Herkese merhaba, Minnoş Şeyler kanalına hoş geldiniz. Bu tatlış telefon tutacaklarından sonra hem telefon hem de iki farklı yöntemle tablet tutacağı yapımı göstereceğim. Tableti tutabilmek için arkadaşlar A dört kağıdı yerine karton kullanacağım. Ben böyle kendinden desenli karton kullandım. Sizlerse büyük kartonu yirmi üç santime otuz üç santim keserek de kullanabilirsiniz. Sağından solundan bastırıp orta noktasını belirleyelim. Ve her iki tarafını ortada buluşacak şekilde katlayalım. Ve güzelce hizalayıp tekrardan ikiye katlayalım. Ve kapalı olan taraftan yaklaşık iki buçuk üç santim katlayalım. Şimdi gösterdiğim yerlere denk gelecek şekilde sağ taraftan ve sol taraftan yine içeri doğru katlıyoruz. Şimdi oluşan bu cebe diğer parçayı yerleştirelim. Ve koyunca tabletimizin durmasını sağlayacak cep kısmını oluşturalım. Evet, bu yaptığımız tutacak arkadaşlar kartondan olduğu için daha sağlam olacak ve rahatlıkla tabletimiz üzerinde durabilecek. Şimdi sizlere ikinci bir yöntem daha göstereceğim. yirmi dört santim ölçüsünde koli kartonumuzu keselim. Ve yirmi dört santim uzunluğunda A dört kağıdımızı kesip ikiye katlayalım. Ve gösterdiğim ölçülerde arkadaşlar kalıbımızı çizmeye başlayalım.
Bu kalıbı kullanarak kartonumuza güzelce çizelim. Evet, şimdi bu kartonumuzun etrafını elinizde ne tür bir malzeme varsa onunla kaplayabilirsiniz. Direkt boyayabilirsiniz ya da benim gibi böyle renkli kağıtla kaplayabilirsiniz. Desenli kağıtlar, el işi kağıtları da kaplamak için kullanabileceğiniz diğer malzemelerdir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir cetvel yardımıyla kartonumuzu orta noktasından kıvıralım. Ve son olarak tablet tutacağımızın iç kısmını da kaplayalım. Ve şimdi sıra geldi tabletimizi üzerine koyup denemeye. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla sabit tutabiliyor. Bu iki farklı yöntemle tablet tutacaklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.